Bir ne dedik?
Ferdilik, nefsilik,
Fevrilik. İki.
Keyfilik.
Keyfi, nefsi.
Efendim?
Keyfi.
Ke,
Keyfilik.
Üç nefsi.
nefsilik,
Nefsilik.
Hesabı.
Hesap.
Hesabı. Şimdi gelelim bu işin pozitif. Bir, kalbilik. Ya sadece akıl daha çok hesaba çalışır ama kalbin şeyi farklıdır. Onun için Kur'an-ı Kerim akliden, kalpten bahsediyor. Kalbi öne çıkarıyor. Kalp üzerinde. Mesela bu çağ aşırı akılcı ama kalpsiz. Batı medeniyetinde öyle tarif ediyor. Biz de batılaştıkça kalbimizi kaybettik. Kalbiliğimizi, öyle diyeyim ki daha yanlışız. Kalbiliğimizi de. Herkesin kalbi yerinde duruyor ama kalbilik yok. Kur'an ve sünnetten çok kalbe vurgu yapıyor. Kalbinize sahip çıkın. Ya mukallibel kulub, sebbit kalbi ala dinik. Ey kalpleri halden hale dönüştüren Allah, kalbimi dinine sabitle. Çok çok önemli bir olay. Çünkü insanda en çok dönüşken olan, değişken olan organı nedir? Boyutu nedir? Kalbidir. Kalp zaten orada geliyor. Etkileşime, değişime, dönüşüme en çok açık olan nedir? İnsanın kalbidir. O zaman kalp sahibi olmak yetmez, esas olan kalbiliktir. Kalbi olmaktır. Ki zaman, zamanla insan bunu hisseder. Ya bu adam kalpten konuşuyor, kalpten davranıyor, kalpten seviyor. Pazarlıksız, karşılıksız değil mi? Dostluğu da öyle, komşuluğu da öyle, arkadaşlığı da öyle. Kendini öyle gösteriyor. İşte bize bunun olması lazım. Yoksa öyle diye kuru kuru iltifatlar. Aslında sırıtıyor kendi ellerine. Eğer kalpten gelmiyorsa en edebi, nezaket cümlelerini kursa insan ısınamıyor. Belli bir yere kadar geliyorsun, ondan sonra bakıyorsun ki o içten gelen iletişim, o kıvamı yakalamak çok zor.
Dolayısıyla davranış bozukluklarından biri de kalpten değil de sadece dilden gelen söylemlerle ya da ki bunu da birçok örneğini görmek mümkün. İşin içerisine Allah korusun kalp riya girer. İşte bu çağın o görsellik dediğimiz, görüntü dediğimiz, göze girme, görünürlülük bu defa baskın çıkmaya başladı. Gönülden gelmiyorsa görünürlülük kültürü her şeye baskın çıkmaya başlayacak. İşi düştüğü zaman farklı davranacak, işi bittiği zaman davranış şekli tamamen farklı bir mecraya sapacak.